Herkese merhabalar. Ben operatör doktor Bilgehan Erduran. Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Göz Hastalıkları Kliniğinde göz doktoru olarak çalışmaktayım. İçinde bulunduğumuz bu hafta, yani yedi on Ocak tarihleri arası tüm dünyada Beyaz Baston Görme Engelliler Haftası olarak kabul edilmekte. Özellikle bu haftada görme engelli olan bireylerin toplumsal hayata güçlü bir şekilde katılmalarını sağlamak ve tüm insanların bu konudaki farkındalığını artırmak amaçlı çeşitli etkinlikler düzenleniyor. Peki görme engeli yaratacak sebepler neler olabilir? Bunlar çocukluk ya da bebeklik döneminde konjenital glokom, konjenital katarak, retinoblastom gibi çeşitli göz içi tümörleri, annenin gebelikte geçirdiği herpes simplex virüs dediğimiz ya da sitomegalovirüs gibi, toksoplazma gibi çeşitli enfeksiyonlar. Bunun dışında görme sinirinin gelişimsel anomalileri, çeşitli bazı üveitler olabilir çocukluk döneminde veya R O P hastalık dediğimiz prematürelerde olabilen hastalıklar listede yer almakta. Yetişkinlerde ise görme kaybına sebep olabilecek hastalıklar arasında katarak, bunun dışında sıklıkla göz tansiyonu yüksekliğiyle giden ve görme sinirinde hasara yol açabilen glokom, diyabetik retinopati dediğimiz şeker hastalığının retina tabakasında yaptığı hasar sonucuyla görme kaybına yol açabilen bu hastalık. Bunun dışında travmalar, çeşitli iş kazaları ya da yaşa bağlı makula dejenerasyonu yine listede yer almakta. Tüm bu hastalıkların tedavisinde ve tedaviden alacağımız sonuçta erken tanı oldukça önemli. Bu nedenle özellikle çocuklarımızda ve bebeklerimizde eğer gözleri arasında, iki göz arasında bir simetri farkı görüyorsanız, iki göz arasında kırmızı reflede bir farklılık görüyorsanız veya gözün ön kısmında bir beyazlık görüyorsanız, çocuğunuzda şaşılık varsa ya da gözünde kızarıklık varsa mutlaka en yakın göz doktoruna hemen başvurun. Erişkinlerde ise yine her türlü göz semptomunda, bu görmede bulanıklık olabilir, görmede azalma olabilir, görmenin tam olarak kaybolması olabilir ya da görme alanınızda bir kısım bölgede görmeme olabilir. Bunun dışında çift görme olabilir ya da göz ağrısı da yine bu semptomların arasında olabilir. Mutlaka hemen en yakın göz hekiminize başvurmanızı öneriyoruz. Son olarak oldukça önemli olan bu haftada Beyaz Baston Görme Engelliler Haftası'nda toplumsal olarak hep birlikte ve empatiyle bütün engelleri aşabileceğimizi unutmayalım. Herkese sağlıklı günler.